Herkese selam. Bugün sizinle Berlin'e gidiyoruz. Bugün pazar ama gezebildiğimiz kadar gezeceğiz ve şimdi yoldayız.
Vlog sahibi benim. Konuk bu sefer Nanaley.
2 saattir yoldayız ve şimdi geldik. İçeri girmedik çünkü abim Ayasofya ile aynı olduğunu iddia etti. Şimdi nereye gidiyoruz?
Evet.
Araba fırçası var, Tolga yıkayayım seni.
Bir su içeyim şuradan.
Bahsettiği yer burası.
Ailecek çok kültürlü olduğumuz için bugün de Aleyna'yı biraz daha kültürlendirmek istedik. Onun için bir müze geziyoruz.
Evet.
Bu kadar.
Müze gezimiz başlamadan bitiyor. Çünkü girmedik. Şimdi Domplatz'a gideceğiz. Abim sızlanıyor yürümemek için ama gitmemiz gerek çünkü gezmeye geldik. Çok ani bir şekilde bir yere giriyoruz şu an.
Çok mutlusun. Biz 2 saat fotoğraf çekindiğimiz için ama anı biriktirmek önemli değil mi yani?
Korkuyor gibi.
Balmumu Müzesi. Dunkin' Donuts'a geldik. Böyle bir yer.
Não, vou dizer o seguinte. Ele não podia, porque
Ben böyle KitKat'lı aldım ama içi boş. Bunun da boş.
üstlerinde var sadece.
Ama kötü değil bence.
Rewe'den daha iyisini aldığım var.
Ya evet, biraz balon. Burada bir protesto. Konuşamıyorum. Burada bir protesto var. Ama ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Biz bu kapıya bakmak için geldik. Çok yoruldum.
Çay var. Çay molasında mı demek?
Ukrayna şeyi. Sanırım. Çok tatlı notlar bırakmışlar Rusya için.
He he he.
Aleyna şöyle çeksene de.
Çekeyim. Şimdi bir tane Türk restorana geldik ve yemek yiyeceğiz.
İdare eder. Ben 3 tane yiyorum en az oturunca.
Yemek yedik, o kadar şiştim ki ama çok iyiydi. Şimdi Magdeburg'a geri dönüyoruz. Yeter bu kadar. Çok yoruldum. Baba nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim, sağ ol sorduğun için.
Eğlendiniz mi?
<laughs> Eğlendik. Hey.
Beni gel bak, Aleyna'ya poz verdi. Bak bekle bir.